Meraklandır, merak ettir. En iyi hikayeler merak ettirir. Andre Stanton'dan bahsettik. Onun videosunu anlattık. Sonra e, bugün de J J Abrams
Magic box is the following. fifteen dollars buys you fifty dollars worth of magic, which is a savings. Now, I bought this decades ago, and I'm not kidding. If you look at this, you'll see uh, it's never been opened. But I've had this forever. Now, I was looking at this, it was in my office, and it, as it always is on the shelf, and I was thinking, why have I not opened this? And why have I kept it? Because I don't, I'm not a pack rat, I don't keep everything, but for some reason I haven't opened this box. And I, was, I felt like there was a key to this somehow in talking about something at TED that I haven't discussed before and, and bored people elsewhere. So I thought, maybe there's something with this. I started thinking about it, and, like, and there was this giant question mark. I love the design, for what it's worth, of this thing. And uh, I started thinking, why haven't I opened it? And I realized that I haven't opened it because it represents something important to me. It represents my grandfather. Am I allowed to cry at TED? Because, no, I'm not gonna cry. Uh, but, um, but the, <laughs> the thing is that, that it represents infinite possibility. It represents hope. It represents potential. And what I love about this box, and what I realized I sort of do in, in whatever it is that I do, is I, I find myself drawn to infinite possibility and that sense of potential. And I realized that mystery is the catalyst for imagination. Now, it's not the most groundbreaking idea, but when I started to think that maybe there are times when mystery is more important than knowledge, I started getting interested in this. And so I started thinking about Lost and the stuff that we do, and I realized, oh my God, like mystery boxes are everywhere in what I do. And how that, that blank page is a magic-tastic. I used to have the Ordinary People script that I'd flip through it. The romance of the script was amazing to me. And when it would inspire me, I wanted to try, try and fill pages with the same kind of uh, spirit and of it. You look at, at stories, you think, well, what are stories but mystery boxes? There's a fundamental question in T V. The first act is called the teaser. It's literally the teaser. It's the big question. So you're drawn into it. And then, of course, there's another question, and it goes on and on and on. I mean, look at like Star Wars. You got the droids, they meet the mysterious woman. Who's that? We don't know. Mystery box, you know. Then you meet Luke Skywalker, he gets the droid, you see the holographic image, you learn, oh, it's a message, you know, she wants to, you know, find Obi-Wan Kenobi, he's her only hope. But who the hell's Obi-Wan Kenobi? Mystery box. So then you go and he meets Ben Kenobi, Ben Kenobi's uncle is Obi-Wan Kenobi, holy shit, you know. So it keeps it. Have you guys not seen that? It's huge. Anyway, uh, so, so there's this thing with, uh, with, with mystery boxes that I, I started feeling like compelled. Then there's a thing of like mystery in terms of, of imagination, the, in, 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 uh, the withholding of information, you know, um, doing that intentionally.
is much more uh, engaging, whether it's like the shark in Jaws. If Spielberg's, you know, mechanical shark Bruce had worked, it would not have been remotely as scary. You would have seen it too much. In Alien, they never really showed the alien, terrifying. Um, even in a movie like, uh, you know, like a romantic, romantic comedy, The Graduate, they're having that date, remember, and they're in the car, and, and, and it's loud, and so they put the top up, and they're in there. You don't hear anything they're saying. You, you can't hear a word, but it's the most romantic date ever, and you love it because you don't hear it. So to me, there's that. And then uh, finally, the, there's this idea, and stretching the, the sort of um, paradigm a little bit, but the idea of the mystery box, meaning what you think you're getting, then what you're really getting. Um, and it's true in others. I mean, look inside yourself and figure out what is inside you, because ultimately, you know, the mystery box uh, is, is all of us. So there's that. Then the distribution. What's a bigger mystery box than a movie theater? You know, you go to the theater, you're just so excited to see anything. The moment the lights go, you know, lectures and stuff that uh, to someone who wants to write, go write, do your thing. It's free. No, you don't need permission to go write. But now I can say, go make your movie. There's nothing stopping you from going the, the greatest technology to do things that, that can work uh, in movies. And uh, the mystery box, in honor of my grandfather, stays closed. Thank you.
Meraklandır, merak ettir. En iyi hikayeler merak ettirir. Andre Stanton'dan bahsettik. Onun videosunu anlattık. Sonra e, bugün de J J Abrams aynı benzer şeyleri söyledi. Olayların sıralanışı, dizilişi, hangi bilgiyi hangi sırayla vereceksin, hangisini saklayacaksın, değil mi? Bunların hepsi birbirinden önemli. Konusunda uzman ne diyor? Gizem mi, bilgi mi? Bu diyor, ben de ilk defa büyük bir sırrı keşfetmedim ama diyor şunu anlamıştım. Artık bilgi e, gizemden daha az önemli yani oku, izleyici için. Aynı şey okuyucu için de öyle. Bilgi için gider ansiklopedi oku. Anlattı. Kutu örneğini verdi. Evet, ben şimdi o kutu örneğini mesela İstanbul e, karakterinde canlandırdım gözümde yazarken kitabı, bu videoyu izledikten sonra. Kutunun dışında işte İstanbul yazıyor. Yanında bir ünlem işareti. Orada ilk cümleleri var ya söylediği, işte biz bu şehri görmeye hazır olana kadar bu toz bulutu dağılmayacak. Mesela kutunun üzerine hep bunları işaretledim. Hepsi böyle gizem, ünlem işareti, soru işareti gibi şeylerdi. Sonra Aden'i kaçırışı, ben seni zaten öldürdüm deyişi falan filan. Yani şimdi sonra o kutunun etrafında açıldıkça o yeni kutuların üstündeki şeyler. Bunları güzel yani bu ıı, görsel olarak ıı, teknikleri böyle daha iyi nasıl uyguladım acaba diye anlamak için güzel bir ıı, metafor. Ben bunu kullandım. Tavsiye ederim, işe yarıyor. Bir önceki videomuzda yine Andre Stanton'ın söylediği bir şey vardı. Sondan başla. İlginç hale getirmek için son, sondan başlayıp e, geriye doğru döneceğiz. Peki bu aslında bakın gösterim tekniği değil, yazım tekniği. Yani Bunu hep karıştırıyorlar. Flashback farklı bir şey. Geriye dönüş tekniği. Bir de mesela Fight Club filmi, e, görünce kitabın başı şey e, e, evet kitabın başında, kitabını da okuduysanız bilirsiniz. Son sahneden açılıyor, sonra devam ediyor falan. E, geriye dönüyor. Ondan sonra o son sahneye nasıl gelindiğini anlatmaya çalışıyor. Birçok filmde, kitapta bunu görmüşsünüzdür. Sondan başlayıp da sonra başa dönüp de sonra da bundan bahsetmiyoruz. Bu bambaşka bir şey anlatıyorum şu anda ben. Reverse Engineer, tersine mühendislik, bu yazım tekniği arkadaşlar. Bu e, okuyucunun gördüğü bir teknik değil. Bu yazarın yazarken kitabı nasıl yazdığı ile ilgili bir şey. Bu yazımla, oluşturma tekniği ile ilgili bir şey. Öbürküsü gösterim tekniği ile ilgili bir şey. Flashback veya sondan başlayıp da ondan sonra başa dönüp de hikayeyi ondan sonra zaman akışı içinde sürdürmek. Bazen de işte gitgeller de yaparlar. Bu bambaşka bir şey benim söylediğim şey. Ben hikayeyi nasıl yazacağım? Ben olayların e, sıralamasını, e, olayları nasıl yaratacağım? Sondan başlayarak mı yaratacağım? Baştan sona mı gideceğim? Bu konuda işte duygusal romancı, düşünsel, düşünceli romancı ayrımını yapmış Orhan Pamuk. Güzel bir ayrım. Aslında Schiller'in bir şiir, maka, şiire yönelik bir makalesinden e, işte düşünceli şair, duygusal şair makalesini romana uyarlamış. Çok güzel bir uyarlama. Orhan Pamuk bu işleri gerçekten iyi beceriyor. Şey, e, roman kuramı konusunda e, ilgili de bir yazar. Aynı zamanda roman yazarı. Ve bu konuda da bence çok başarılı bir makale uyarlamış. Ben de e, hoşuma gitti. Kullanıyorum bunu kendi hayatımda da. Şimdi burada biraz böyle sondan başlayan yazar aslında düşünceli yazar oluyor. Mesela Ahmet Ümit de diyor ki ben diyor e, yazı sonunu bilmeden yazmam diyor. Adam çünkü tecrübeli yani, yazıyorsun yazıyorsun. Diyelim ki bir başka sona ulaştı kafan. E, kağıdın kalemin gitti oraya. E abi o zaman yazdıklarının hepsi <laughs> çöp oluyor yani. Şimdi bu e, ya hepsi olmasa da yarısı oluyor ya. Ya da yüzde yetmişi oluyor. Çok acayip bir durum yani. Bu kolay bir şey değil. Buna e, duygusal düşünceli romancı o yüzden bölümleri ayırır.
Ama
Sonuna kadar hepsini bilir. Tamam mı? E, peki duygusal romancı nasıl yazar? O başlar e, kağıda kalemi alır. Bir istikamet vardır tabii kafasında az bir şey ama böyle şu istikametten gideceğim der. Sonra kalemin ucunda o istikametten giderken dağları, tepeleri aşar. Biz de onunla birlikte o aşma duygularını yaşarız. Şimdi diğerinde düşünceli romancıda veya işte bu izlediğimiz ilk iki videoda da Andre Stanton, J J Abrams, bu adamların olay silsilelerinde Bunlar acayip bir gizem yaratıyorlar. Yani çünkü bunlar şeyi biliyorlar. Mesela bölümün sonunu biliyorlar. O dağın arkasında ne çıkacak biliyorlar. Sondan başladıkları için sonunu biliyorlar yani adamlar. O sonu bulmuşlar. Dağın arkasından işte diyelim, çok saçma bir örnek olacak ama tamam, dağın arkasında bir yangın var. Onu anlatmak istiyorum diyor adam. Bu yangından yangına ulaşmak için e, olay silsilesi oluştururken işte bir aile bulayım diyor. O, o aileden bir tanesi işte e, hakim olsun diyor mesela. Diğeri de işte e, yine saygın mesleklerden biri, karı koca. Pikniğe gelmişler falan filan. Ondan sonra bir de suçlu yaratıyor. Bir suçlu bir aile var işte birçok şeyden, suçtan aranan. Atıyorum bak şu anda, şu an hiç aklımda olmayan bir şeydi yani. Sonra bunları işte karşılaştırıyor o orman yangının içinde falan filan bir şeyler bir şeyler yapıyor, oynuyor yani böyle. Ama onun amacı orman yangınına ulaşmak. Hatta onun asıl amacı orman yangınında bir suçlunun bir e, şeyi, saygın meslekteki çalışan bir aileyi kurtarması. Belki ondan sonra da o saygın meslektekilerin onu e, ailesinden bir e, terk etmesi falan, yani böyle bir tezatlık anlatmak istiyor adam. Ona göre olayları diziyor. İşte buna sondan başla denir. Ama e, bizim az önce anlatırken e, altını çizdiğim e, şeyde anlamak istediğimiz şey, duygusal romancı ne yapıyor? Duygusal romancı o dağın arkasında ne olduğunu bilmeden yazıyor. Çok farklı bir şey işte o. O bir kaşif yani. O kalemin ucunda hakikati arıyor. Şimdi ben ilk beş yıl bir kaşif gibi yazdım. Kalemin ucunda hakikat aradım. Bir köy kuracağım diye yazdım. O karakterler orada kurarlarsa o köyü biz de gerçek hayatta kurabiliriz. Yani böyle benim için bir simülasyon gibiydi neredeyse roman. Ee, böyle farklı bir duyguyla yazdım. Yani o dağı tırmanırken hissettiğim her şey kalemimin ucundan dökülüyordu. Şimdi kuru, düşünceli romancı o dağın arkasında ne olduğunu zaten bildiği için kalemin ucundan öyle bir alevler falan dökülmüyor. Onda, o da farklı ama bak orada da hikaye çok güçlü. İşte öyle bir silsile yakalıyor ki o dağın arkasındaki şeyleri bildiği için çok avantajlı duygusal romancıya göre. Ona göre olayları dizayn ediyor. Ben daha basit bir örnek vereyim. Ya az önceki çok karışık oldu. Mesela şimdi burada Abant'ta bir tane anti doğa örgütü var. Terör örgütü. Tamam mı? Doğayı sevenleri falan adamlar böyle boş buldukları yerde patlatıyorlar bilmem ne. E, intihar bombacıları var. Oraya buraya çardakların altına işte böyle bu şekildeki iskelelerin altına koyuyorlar ve dünya güzelliklerinin insanlarla paylaşılmasını engellemeye çalışan bir terör örgütü var. Buraya da bomba koymuş. Biz bilmiyoruz şimdi. Duygusal romancı bunu bilmiyor. Duygusal romancı bunu yazarken bomba varsa öyle bir bomba pat diyor, adam da ölüyor.
Bu kadar. Ama düşünceli romancı burada bomba olduğunu biliyor. Daha doğrusu zaten o böyle bir adamın, böyle anti doğa örgütüne mensup bir adamın burada bomba patlatmasını istiyor. Bunun için yazıyor. O zaman diyor ki sana hikayenin başında, biliyor ya sondan başladığı için şunları yazıyor. Diyor ki işte doğayı seven bir yazar ve onun çok yardımsever, dünyayı kurtaracak şeyler yazdığını gösteriyor. Hatta bir romanı var, onu bitirse belki de çok ciddi adımlar atacaklar. Ama işte doğa, anti doğa örgütü buraya bir bomba koyuyor. Onun da haberi yok. O bombayı bize gösteriyor. Sonra tik tak tik tak geri sayımlar yaptırıyor. Ha bak şimdi oldu. Geri sayım yaptırıyor. İşte otuz, yirmi dokuz falan filan. Böylece ne oldu? Heyecan artıyor. Her dakika biz acaba o romancı bunu fark edecek mi? Masasını oraya, ya şunun altından eğil de bir bak da şu bombayı gör. Veya birisi şuna bir haber verse veya öbür adam bunun romancının özelliklerini fark etse de bir şeyler olsa falan filan, yani böyle heyecandan ölüyoruz abi. Bize anlatmak istediğim buydu. Sondan başlamak bu. Şimdi e, peki sonu nasıl bulacağız dedik ya. Duygusal romancı, ben mesela elime kağıt kalem aldığımda abi ben zaten ne yazacağımı merak ettiğim için yazıyorum. Yani ölüyorum onun merakından. Ne olacak ne olacak diye ben kendim merak ediyorum. Bilmiyorum ki. Onu, o duygu olmasa ben yazamam yani. Ama şu da bir gerçek ki ben bu şekilde me- benim merak etmem e, okuru ilgilendirmez. Yani okur buna pek fazla prim vermez. Bana ne senin ne kadar ne hissettiğinden, bana ne hissettirdin der ki haklı bu konuda. Yani bir romancısın sen abi. Sen maceracı bilmem neci falan değilsin ki. O zaman git gez, o dağın arkasına bir yürüyüş yap ya da böyle çık oralardan falan, hisset maceranı. Damarlarında yaşa o adrenalini, tamam mı? O ayrı bir şey. Sen romancıysan beni o dağın tepesine çıkartacaksın. O adrenalini bana yaşatacaksın. O gerginliği, o hüznü, o mutluluğu, o acıyı, o ihaneti ben yaşamışçasına hissetmeliyim. Ben o düşünceleri düşünmüşçesine düşünmeli, sorgulamalıyım. Zihnim böyle yanmalı yani, tamam mı? İşte bu e, noktada e, katarsis okuyucuya aittir diyoruz. Ve e, noktayı <laughs> koyuyoruz şimdi. Evet, noktayı koyuyoruz. Katarsis okuyucuya aittir. Sen dümdüz yazabilirsin. Sen merak ederek yazabilirsin ama bu hamuru oluşturmaktır. Evet, ikinci dersimizin videosunun konusu bu arkadaşlar. Hamuru oluşturmak. Yani ben beş yıl boyunca yazdı, dümdüz yazdım. Dümdüz derken yani hakikati arayarak yazdım. Kurtuluş için o köyü nasıl oluşturacağımın o simülasyonun içinde karakterlerin ve karşılarına çıkan o çıkmazlarla, işte toplumsal engellerle, ülkesel, siyasal engellerle boğuşurlarken, o afetle, doğal, doğayla boğuşurlarken yaşadıkları her duyguyu birebir sanki ben de onlarla birlikteymişçesine yaşadım. Onu Simülasyon olarak gördüm, tamam mı? Peki tamam da e, dedim ya, okuyucu baktığım zaman böyle tek tek okuttuğum zaman bunları hissettiremediğimi anladım. Benim kadar heyecanlanmadılar, benim kadar merak etmediler, benim kadar ağlamadılar, benim kadar gülmediler. Ha, o zaman dedim ki ben ne yapabilirim? Sonra işte bu TED videolarıyla karşılaştım ve onlardaki bu şeyleri gördüm. Onlar sadece hikayeyle ilgileniyorlar. Yani hikayeyi artık böyle mekanik yapıyor adamlar, yazıyor. Sondan başla, işte olayları gizle, şunu sakla, bunu böl, bunu şey yap. Mesela ne diyor? iki artı iki. Verme diyor dört. Değil mi? Verme diyor, eşittir dört deme. O bilgiyi ona verme, sakla. O çalışsın diyor yemeği için. Ne dedim, haklı ya. Ben ilk bir bakıyorum. Benim amacım köy kurmak ya. Benim amacım hikaye anlatmak değil ya. Ben diyorum ki iki artı iki eşittir dört. sekiz bölü iki eşittir dört. on altının karekökü de dört. üç artı bir de dört. Biliyor musun? beş eksi bir dört. Adam kaldırıp atısı gelir ya. Öyle olmaz ki yani şimdi. Yani bu e, şurayı çok iyi anlamak lazım. Sırf bu teknikleri uygulayarak hiçbir işe yaramayacak bir eseri böyle allayıp pullamak, bu tekniklerle piyasaya sürmek ve bu piyasada tutulmasını sağlamak ne kadar böyle değersiz bir şeyse, bu şekilde sadece ve sadece kendini düşünerek, kendi egoların, ideallerin vesaire doğrultusunda yazmak da bir nevi propaganda gibi bir şey yani. Olmaz. O yüzden ikisini de dengeye almak gerekiyor bence, tamam mı? Bence duygusal romancı ile düşünsel romancı da bu yüzden e, bir dengeye gelmek zorunda. Yani bir insan sadece düşünsel romancı olarak yazarsa çok mekanik olur. Ama duygusal romancı olarak yazarsa da bu sefer çok e, sıkıcı olabilir yani, tamam mı? Bak, mekanik olur derken mekanik olmayabilir de ya. Yani sanatta böyle kesin kurallar yok. Ben sadece o, olumsuz tarafını söylüyorum. Şimdi ben kendi tarzımda şöyle bir şey buldum. Ben ilk beş yıl hamur oluşturmuşum. O zaman e, son da vardı, baş da vardı, orta da vardı değil mi benim kitabımda beş yıl sonra. Ben bu tekniklerle karşılaştığımda benim elimdeki hamurun sonu da başı da ortası da belliydi. Çok şanslıydım. Yani yeniden bir son oluşturmama gerek yoktu. Ama tabii şanssızlığım şuydu. Adam son buysa buna göre bütün her şey başlangıçtan itibaren ilk cümleden son cümleye kadar bir amaca hizmet eder diyor ya, bu sona ulaşmaya hizmet edecek ya da bu sonu engellemeye, arada bazı e, engeller çıkartacaksın. Ya işte onları aşacak falan filan. Ama ben şimdi böyle bir son olacağını bilmediğim için böyle o kadar alakasız yerlerden de bahsettim ki kitabı yazarken. O yüzden o sıkıcı olduğu noktaları da e, okuyucu hissetti yani, yaşadı. Şimdi Bu sona göre, yani bu ulaşmış olduğum sona göre o sondan vazgeçmeden anlatmak istediğim meseleye, öze yine sadık kalarak hikayede çok ciddi değişiklikler yaptım. <laughs> Yani sondan yazmaya başladım bu sefer. Şöyle oldu bende. Duygusal olarak başladım. Bir hakikat arayışı, bir kurtarılmış bölge oluşturma ihtiyacı ve kalemin ucunda bunu keşfetme merakı ve arzusuyla yanıp tutuşarak, tamam, cümlelerimde de bu yanıp tutuşmayı yaşayarak e, yola çıktım. Ondan sonra durdum sonda ve tekrar başa döndüm. Tekniklerle döndüm bu sefer. Aynı yolu sanki hayatı ikinci kez yaşarsan hani şunu yapar mıyım falan diye sorarız, düşünülür ya. Mesela keşke şimdi bir kez daha on sekiz yaşında olsam. Bu sefer işte şu kızla şöyle konuşurum. Aman onun kalbini kırmam. Ne manyakmışım. Şöyle yaparım. İşte şu işe girerim. Daha o zaman yazmaya başladım. Benim e, ha, yani yazar olacağım ta o zamandan belliydi. Nasıl keşfedemedim bunu? Nasıl o kadar zaman harcadım? Hepsini bu sefer nasıl yaşarsın? Çok ilginç değil mi? Yani biliyorsun çünkü sen yazar olacağını, onun dışındaki yapacağın her şey aslında bir zaman kaybı, bir vakit kaybı. Ee, veya B aynı şey mesela yine hukuk fakültesine gidebilirim. <laughs> Yazarlıkta para yok biliyorum ya. Bu sefer her neyse yani ne, ama amaç o sona ulaşmak. Ona hizmet eden her şey kalacak. E, hatta hizmet ettiği anlaşıldığı için daha da derinleşip daha da böyle genişletilecek. Ama o sona hizmet etmeyen her şey de yok olacak. O bölümler. Abi böyle altı ay, sekiz ay, bir yıl böyle defalarca yazdığım bölümler vardı. Gitti. Çünkü niye? O sona hizmet etmiyor. Alakası yok. Patinaj yapmış. Gevşek, sarkmış. Buna sarkma deniyor. Sarkmış. Ben bu sarkmaları, gevşemeleri, heyecanın düşmesi veya okurun ilgisinin dağılması olan yerleri hep bu teknikle, taktikle buldum. O sona hizmet ediyor mu? O bölümün sonuna hizmet ediyor mu? İlla ki o sonda değil yani. Mesela şimdi benim romanın ilk üç dört bölümünü e, bir değerlendiririm ben. Mesela birinci e, üç bölüm, sonraki işte roman üç kısım ama e, o kısımların içinde de bölümler var. Bir de o birbiriyle böyle çok böyle alakalı bir e, bölümler bütünü var. E, ona da sekans deniliyor. Şimdi mesela o sekansın o sonunda olacak olaya, mesela Yarım Adam romanında ilk üç bölüm bir sekanstır. Üçüncü bölümün sonundaki o, <laughs> şimdi söylemeyeyim spoiler olur, o olaya götürecek olan bütün şeyi ben yeniden dizayn ettim. Şimdi bu e, Bu işte yanlış bir şey değil. Bu hani sadece bir merak duygusu yaratmak için, sadece insanların ilgisini çekmek için, e, gizem yaratmak falan, bunlar bana göre şeyler değil. J J Abrams olsun, işte Andrew Stanton olsun, bunların yani eserlerini ben küçümsediğimden böyle konuşmuyorum ama bana göre değil. Yani zaten Lost sez-, sezonların son sezonunda biliyorsunuz nasıl berbat bitti. Yani dürüst bir çatışma mı yarattın başında biz? Hani diyorduk ya dürüst çatışma yarat. Muamma kur ama o dürüst olsun. Yok. Sadece okuyucunun ilgisini çekmek için olmaz. Hatta Lost'un senaristlerinden biri bir barda içerken öbür e, bir meslektaşına dökülmüş yani işte. O soruyor çünkü şeye, Lost'un senaristine, ya bu kadar konu açtınız. Bunların sonunu nereye bağlayacaksınız? Hani nasıl, bizim öyle bir şeyimiz yok demiş. Kaygımız yok. Öyle bir derdimiz yok. <laughs> Bağlanmayacak demiş. Ve bağlanmadı da, tamam mı? Ama ne oldu? Şimdi mesela ben dedim ki Amerika'da yaşasaydım herhalde dava açardım yani. Bana o kadar sen merak ettin. Beni o kadar sürükle, yıllarımı al. Ondan sonra da aslında benim öyle bir şey yok. Öyle niyetim de yoktu. Bağlamıyorum. Ortaya atmıştım öyle kancalar. Sen de yuttun kardeşim de. Bu olmaz. E bu, bu şeye aykırı yani. İşte okuyucuyla yazarın arasındaki anlaşmaya, o sözlü anlaşmaya, sözlü diyoruz. Yani sözlü veya yazılı olmayan, o aslında var olan ama olduğu bilinmeyen anlaşmaya aykırı bir şey. Şimdi burada e, anlatmak istediğim şey artık bayağı bir ortaya çıktı. Ben sonu böyle buldum. Yani sen de farklı bulabilirsin. Sen ilk başta bulabilirsin. O sona gidecek başka bir hikaye sondan başa yazarken de benim o beş yılda yaşadıklarımı da yazabilirsin. Bakın burada kural diye bir şey yok hikayeyi anlatmada. Yani e, kesin kural diye bir şey yok. Prensipler var, ana esaslar var ve tecrübeler var. Ben kendi tecrübemden bahsettim. E, bir başka kişinin tecrübesiyle birlikte o e, iki tecrübeyi karşılaştırdım. Her ikisinin de aslında anlatmak istediği yerler olduğundan bahsettim. Şimdi e, buradan hep herkes kendisine bir tarz bulacak yani. Herkes kendisine bir üslup bulacak. Bu e, benim yazış şeklim e, doğru, onunkisi yanlış diye bir şey yok. Önemli olan senin anlatmak istediğin hikaye. Eğer sen anlatmak istediğin hikayene uygun bir tarz benimsediysen, uygun bir yol çizdiysen tamam, yürü. Ama bak ben şunu demek istiyorum. Ben beş yıl yazmışım. Güzel bir noktalara da ulaşmışım ama ben ulaştığım yerden mutlu değilim, tatmin olmadım. Benim e, mesela ben bir köy kurmak istiyorum. Onun bir kurtarılmış bölgesini oluşturmak istiyorum romanda. Ama onun simülasyonunu kurduğumda okuyucu aynı şeyleri hissetmiyor. Aynı sorgulamaların içine girmiyor. Ben de o yüzden o sorgulamaları ona yaşatabilmek için tekniklere ihtiyaç duydum. Yani her şeyin bir taktiği, tekniği, bir e, üslubu var ya, bir usulü var. Yani onları ben öğrenerek e, nerelere kadar gidebileceğimi Anlamak istedim. Ve merak ettirme duygusu <laughs> gerçekten çok güzel bir duygu. Onu da söyleyeyim. Yani e, kalemin ucunda hakikat aramak da çok güzeldi. E, bir kurtarılmış bölge için simülasyon oluşturmak da çok güzeldi. Ama merak ettirdiğin zaman zaten sen o simülasyonu canlı hale getirebiliyorsun. Merak ettirdiğin zaman zaten birçok kişi de seninle birlikte aynı deneyimleri yaşama e, hevesine kapılabiliyor, değil mi? Bunun için de e, ben o teknikleri uygulamaya başladım. Şimdi ne dedik? O zaman ben buradan şöyle bir şey çıkarıyorum. E, sen de e, istersen aynı şeyi uygulayabilirsin. Yani eline kağıdı kalemi alıp böyle dümdüz yazabilirsin.